Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan eşit kütleli X katısı ve Y sıvısına ait sıcaklık ısı grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y maddeleri ile ilgili yorumlarından hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. X katısı altmış derece Celsius'ta hal değiştiriyor. O zaman X katısı için altmış derece Celsius ne olacaktır arkadaşlar? Erime sıcaklığı. Y ise sıvı. O da altmış derece Celsius'ta hal değiştirmeye başlayacak. O zaman altmış derece Celsius Y'nin neyi olacaktır? Kaynama sıcaklığı. Bakın X ve Y aynı cins maddelerdir diyemem. Eğer ikisinin erime sıcaklığı ya da her ikisinin kaynama sıcaklığı birbirine eşit olsaydı aynı cins maddeler diyebilirdik. Ama birinin erime sıcaklığı altmış derece Celsius, diğerinin kaynama sıcaklığı altmış derece Celsius. X maddesinin kaynama sıcaklığı Y maddesinin kaynama sıcaklığından fazla olacak. Çünkü X, Y'nin kaynama sıcaklığında eriyor. Daha sonra tekrardan ısı almaya devam edecek ve daha yüksek bir sıcaklıkta kaynama sıcaklığına ulaşacak. X ve Y maddelerin erime ısıları birbirine eşittir demiş. Şimdi erime ısısı neydi arkadaşlar? Erime sıcaklığına ulaşmış bir gram saf katı maddenin tamamen erimesi için gerekli ısı miktarıydı. Burada biz Y'nin kaynama sıcaklığı ile ilgili bir yorum yapabiliyoruz. Bu durumda X ve Y maddelerinin erime ısıları birbirine eşittir diyemeyiz. Buradan cevabımız yalnız iki A şıkkı olacaktır.